Peki Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meselüllezî yezkuru rabbehu vellezî lâ yezkur kemeselil hayyi vel meyyit. Rabbisini zikreden diri, zikretmeyen ölü. Dersini yapan diri, dersini yapmayan ölü. Bir askeri düşün, on bin tane asker, de, ondan sonra hepsi çok büyük yer almışlar, arkası üstü gitmişler. Kimleri ölüyor? Oho, düşman üstlerine basar, memlekete geçer ya. Yine bak, biz kendimizin, bak kendimize güvenmeyelim. Kendimiz konuşmayalım. Ves'elû ehle zikri in kuntum lâ ta'lemun. Bilmiyorsanız ehli zikre sorun, ulemaya sorun. Niye geldin bu dünyaya, bilenden al haberi. Efendimiz buyuruyor Kudüs'ü, bu dünyaya niye geldin kendine sorma, bilene sor. Allah aşkına kime soracağız söyleyin bana. E soralım o zaman. Soralım o zaman. Dinle şimdi. Efendi Hazretlerimiz buyuruyorlar Kudüs'ü. Bir kere sohbette kadınlardan birisi ayağa kalktı. Dedi Efendi Hazretlerimiz, bu akşam Şahin Nakşibend Hazretlerimizi manada gördüm. Bana buyurdular ki, İhvan derslerini yarı yurdu, yarı yuru yaptığı için Irak Harbi Türkiye'ye sıçrayabilir. Efendi Hazretlerimiz buyuruyorlar ki P K K budur. Türkiye'deki P K K şimdi dağlar P K K doldu. Neler neler doldu. Şehitlerimiz, ondan sonra askerlerimiz çarpışıyor. Ya Rabbi yardım eyle. İsabet ver. Cesaret ver. Bize de tövbe nasip eyle. Ondan sonra bak P K K neden doğ, neden meydana gelmiş? İhvan derslerini yarı yuru yaptığı için. Hiç yapmayan memlekette sanki hiç kimse yok. Giren girebilir. Kardeşlerim, Ya Rabbi hocalarımıza tövbe nasip eyle. Talebelerimize tövbe nasip eyle. Çoluğumuza çocuğumuza Ya Rabbi tam yolda ciddi mürit, ciddi mürit olmak nasip eyle. Yarın ahirette ben bu evlatlarımdan memnunum müjdesine mazhar eyle. Dünyada yolundan ahirette Efendi Hazretlerimizin yanından ayırma Ya Rabbi. Ya Rabbül Alemin bu mübarek makamlarda sevgili Efendi Hazretlerimiz biz evlatlar için ne istemişse istiyoruz ihsan eyle. Dostun anlayışından bize de ver Ya Rabbi. Bizi bize bırakma Ya Rabbi. Biz kendimizi helak ederiz Ya Rabbi. İçimizi dışımızı dostunun derdiyle boyasıyla boya Ya Rabbi. Başka dertlerden boyalardan bizi halas eyle Ya Rabbi. Yine Efendi Hazretlerimiz buyuruyor, buyuruyorlar ki Rusya'ya gitsen sokaklarını görürsün. Bu televizyon görülmeyecek şeyleri gösteriyor. Tele, o zaman internet yoktu, telefon yoktu. Televizyon hakkında buyuruyor bunlar efendim. Ya şimdi kardeşlerim inşallah tövbe edeceğiz inşallah. Peki.
Rabbim ziyaretlerimizi kabul etsin. Çok dua edelim kardeşlerim. Çünkü Rabbim tekrarını nasip etsin. Kusurlarımızı affetsin. Meccanen kusurlarımızı affetsin Rabbim. Bütün ziyaretlerimizi, dualarımızı sultanımızın ziyaretlerine, dualarına ilhak eylesin. Fazl-ı kereminle kabul eylesin. El Fatiha ma'as salavat-ı şerif.